Gidiyoruz.
Köstebek pasta.
Bim'deyiz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle bardak çıkıyor. Bardak hediyeli.
Aa, 100 lira 169 olmuş.
Anne tanıdık geldi mi?
Ay Beyza koy.
Arkadaşlar bu çok kötüydü. Ben hiç beğenmedim.
Bir şeyler yok.
Şöyle bir set arkadaşlar. Ay iyiymiş ya. İyiymiş. Neyi demiştin sen? Şu şekilde arkadaşlar biri açmış ve bırakmış. Annem.
Bak fındık ıslah.
Bir dakika ya. Müthiş olur ya bu işte arkadaşlar. Anne bak kıyılmış fındık.
Bunlar pahalı. Vişne. Bu çok güzeldir ha. De çok güzel. Bizim orada yok hiçbirisi. Ben bunu buradan nasıl?
Aa şuna bak.
Çıkarken buraya gelelim de aldım bunlardan.
Şu reçele ihtiyacım var.
Ne arıyordun? Fırın sütlaç kim taşıyacak onu? Sen.
Arkadaşlar şöyle bakın. Kutular falan. Şöyle bir pankek tavası. Şöyle kutular.
Kapak resmini yine ben alacağım herhalde.
Arkadaşlar burada bir sürü resim defteri var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu 12 lira sanırım. Arkadaşlar şöyle tencere ihtiyacı için.
Hayır soslu var.
Bakın sosluk bile var burada.
Ne kadar bu soslu?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü şey var.
Bizim tavadan neyse.
Şöyle yamulmuş kenarı. Arkadaşlar Leceva'dayız bu arada. Alt kata indik şu an. Tamam.
Numarasına bakmadım bile kaçmış. Çirkin durdu ayağıma var.
Şöyle English Home. Böyle bir fiyat.
Ay bu şey kokuyor. Köfteci Yusuf mağazasının tuvaleti.
İyice çiğne.
Ha.
Üfle. Ya. Uy. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi şu şekilde.
Ben buldum, kürdanla yiyeceğiz.
Tantunilerimiz arkadaşlar. Ortam şu şekilde.
Güzel Kerem.
Ekmekler güzel arkadaşlar. Ama biberler için aynı şeyi söyleyemem. Evet arkadaşlar, AVM'den çıktık. Ondan sonra BİM'e gittik ve BİM'den şunları aldık. Şöyle iki tane tuzluk karabiberlik yapmak için. Şöyle kavanozlar minik domatesli. 12 TL'ydi arkadaşlar tanesi ve son iki taneydi, biz de aldık. Sonra şurada kakaolu süt. Sonra böyle bir vişne reçeli gördük. Bizim buradaki BİM'de yoktu. Böyle büyük boy. Bu şekilde bunu aldık. Sonra şöyle bir zeytin. Bunu aldık. Şimdi şöyle çay koyuldu arkadaşlar.
Video bitti, bay bay, abone olun, hay hay.